Merhaba ben Enes. Bu videoda fiyat performans oranına göre kulaküstü kulaklıkları sıralayacağız. Bu videoların tam kablosuz kulaklık ve akıllı saat versiyonlarını da yaptım. Açıklamalar kısmına linkini ekliyorum. Bu tarz liste videolarının devamı gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Bu arada videodaki tüm ürünlerin linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Yine her zamanki gibi kulaklıkları 5 farklı kategoriye böldüm. Fiyat performans kralı, fiyat performansı çok iyi, fiyat performansı iyi, ortalama ve fiyat performansı düşük olarak. İlk olarak düşüklerden başlayalım. Sennheiser markasının Momentum 4 modeli. Ben de burada Momentum 2 modelini çok keyifle kullanıyorum. Yani kötü bir kulaklık değil, çok başarılı bir kulaklık. Ancak fiyatı ciddi manada yüksek olduğu için yani fiyat performans açısından düşünürsek bir miktar düşük kalıyor. Diğer modelimiz ise Sony'nin XM5 modeli. Bu da yine oldukça başarılı bir kulaklık. İkisi arasında da Sony aktif gürültü engelleme performansında daha başarılı. Ses açısından da bir miktar daha Sennheiser Momentum 4 önde denebilir. Bu kulaklıklar biraz daha premium sınıfta olduğu için yani ikinci el sitelerine de bakabilirsiniz. Daha ucuza satan kişiler de olabiliyor. Oralara da bir bakmanızı öneririm. Yani bunları fiyat performans düşük kısmına eklenebilir. Ekstra olarak fiyat performans düşük kısmına bir de Apple AirPods Max'i ekleyelim. Gördüğünüz gibi 27.000 TL'lik bir fiyatı bulunuyor. Gerçekten çok güzel bir kulaklık olsa da benim verebileceğim bir bütçe değil açıkçası. Fiyat performans ortalama kısmına geldiğimiz zaman yine burada Sennheiser markasının ACCENTUM modelini görüyorsunuz. Şu an itibariyle de indirimde olan bir kulaklık. Bu kulaklığın da incelemesi kanalımda mevcut. Oldukça doğal ve natural bir sesi bulunuyor kulaklığın. Gayet başarılı bir kulaklık. Yani fiyat performansı ortalama denebilir. Yani Sennheiser kalitesini minimum fiyatla yaşamak isteyen kişilere önerebileceğim bir kulaklık diyebilirim. Diğer bir kulaklığımız fiyat performansı ortalama kısmında Anker Space One modeli. Bu kulaklıkla burada Q45 modelinde görüyorsunuz. Q45'i de bu klasmana alabiliriz. Burada gördüğünüz sıralamada Space One modeli tam olarak Q35 ile Q45'in arasına konumlanıyor. Space One modelinde akıllı şeffaflık modu gibi bir özellik mevcut. Yani siz konuşunca otomatik olarak müzik sesleri kesiliyor. Yine pedleri de oldukça yumuşak olan bir kulaklık. Performans da fiyat da doğru orantılı olarak arttığı için yani burada Q45 modeli Space One'a göre biraz daha iyi diyebilirim. Yani bütçeniz uygunsa Q45'i tercih edebilirsiniz. Diğer bir modelimiz fiyat performansı ortalama kısmında Edifier markasının WH950NB modeli. Bu kulaklık da premium malzeme kalitesinde, yine ses kalitesi açısından da oldukça başarılı. Ekstra olarak Q45'e göre bir artısı oyun modu bulunuyor. Ben burada Q45 modelini deneyimlemedim ancak yabancı incelemelerden baktığım kadarıyla da hani ses açısından Q45'e göre bir tık daha iyi Edifier'ın bu modeli.
Bu bütçeleri çıkıyorsanız bu modelde değerlendirilebilir, fiyat performans olarak ortalama kısmında konumlanıyor. Fiyat performans olarak iyi kısmına geldiğimiz zaman burada Anker'in H30i modeli ve JBL'in 520 BT modeli denebilir. İki modelin de detaylı kıyaslamasını buradaki videodan bakabilirsiniz. Bu kulaklık tipi diğerlerine kıyasla bir miktar daha küçük yapıda. Yani kulağınızı içerisine tamamen almayıp kulağınızın üzerinde bir baskı yapıyor. Uzun kullanımlarda bir miktar ağrı yapabiliyor bu tarz küçük kulaklıklar. Yine sıcak havalarda veya sporda da terleme yapabiliyorlar. Kulaklık tipinin en büyük avantajı hafif olması kulağı kapsayan modellere göre ve daha küçük yapıda oldukları için dışarıda taşıması daha kolay ve daha az dikkat çekiyorlar. Ancak kulakları içerisine almadıkları için de yine uzun süre kulağınızda kullandığınız zaman bir miktar baskı ve kızarıklık yapabiliyorlar. Bu tarz bir kulaklık kullanmadıysanız mutlaka bir teknoloji mağazasına gidip denemenizi şiddetle öneririm. Yine bu iki kulaklık da performans açısından gayet benzer. Malzeme kalitesi açısından burada Anker bir tık daha iyi diyebilirim. Yine oradaki videodan detaylı bir şekilde kıyaslamasına bakabilirsiniz. Yani küçük tipte hafif bir kulaklık istiyorsanız bu iki kulaklık fiyat performans açısından iyi olan yere konumlanıyor. Diğer modelimiz Havit'in H655 BT modeli. Bu kulaklıkta da uygulaması büyük yapıda olması ve aktif gürültü engelleme özelliğiyle dikkat çekiyor. Şu an itibariyle de güzel bir fiyata düşmüş. Yani kulağınıza tamamen içerisine alan bir model. Fiyat performans olarak iyi yere konumlanıyor. Diğer modelimiz JBL Tune 720 BT modeli. Bu kulaklık da şu an indirimde ve fiyat performans olarak iyi yere konumlanıyor. Bu kulaklıkta biraz önce bahsettiğim gibi küçük olanlar gibi değil, tam olarak büyük olanlar gibi de değil. İkisinin arasında, yani kulağınız bir miktar büyükse içerisine almaz. Benim kulağım ortalama, benimkini tam olarak böyle ucu ucuna içerisine alıyor diyebilirim. JBL'in kendine özel bir ses karakteri bulunuyor. Kulaklığın eksi kısmı bir aktif gürültü engelleme özelliği yok. Yine buradaki videoda 3 farklı modeli de bu modelde arasında vardı. Detaylı bir şekilde kıyasladım. Oraya da bakabilirsiniz. Diğer modelimiz Soundcore markasının Space modeli. Bu kulaklık yurt dışından alınabiliyor. Ben incelemedim ancak yorumları çok olumlu olduğu için bence fiyat performans iyi kısmına eklenebilir. Yurt dışından aldığımız zaman burada gördüğünüz gibi 1429 TL'ye alabiliyoruz. Türkiye'den aldığımız zaman 4200 TL ki bu indirimli fiyatı. Hani bu fiyat üzerinden fiyat performans düşük kısmına eklerim. 1400 üzerinden ise fiyat performans iyi kısmına eklenebilir. Diğer modelimiz Taotronic markasının tam olarak burada gördüğünüz koddaki kulaklığı. Bu kulaklıkta yine ses kalitesi açısından 1000 TL altındaki fiyatıyla birlikte fiyat performans iyi yere konumlanabilir. Bunun incelemesi kanalda mevcut. Eksi kısmında bunda da uygulama desteği mevcut değil. Fiyat performans iyi kısmında diğer modelimiz QC'nin H4 modeli. Bu kulaklığın incelemesini gerçekleştirmiştim. Açıklamalar kısmına linkini eklerim. Kulağı içerisine alan bir kulaklık. Yani burada Anker Q30 modeliyle kapışabilecek seviyede bir ses kalitesi bulunuyor. Gayet konforlu bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Burada bir araya giriyorum. Videolarımı izleyenlerin %78.2'si kanalıma abone değil. Herhangi bir ücreti olmayan abone ol butonuna basarsan çok sevinirim. Desteği benim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Fiyat performans olarak çok iyi kısmına geldiğimiz zaman burada Anker'in Q30 modeli diyebilirim. Şu anda güzel bir indirime girmiş. Yani bir miktar eski bir kulaklık.
Ancak hem malzeme kalitesi açısından hem de ses kalitesi açısından gayet başarılı. Fiyat performansı çok iyi kısmında QC'nin H3 modeli diyebilirim. Şu anki fiyatıyla birlikte ses kalitesi açısından H4 modeline çok benzediğini söyleyebilirim. Aktif gürültü engelleme özelliği de mevcut bu kulaklıkta. Yine Hi-Res ses sertifikası da bulunuyor. Yani fiyat performans olarak çok iyi yere konumlanan bir kulaklık. Burada 1000 TL altı içinde H3 Lite modelini fiyat performansı çok iyi yere konumlanabilir. Bunu da siparişini verdim, incelemesi gelecek. Bu arada bu fiyat bandında QC'nin H2 Pro modeli vardı. Bunun incelemesini yapmıştım. Bence bunu almak yerine H3 Lite modelini almak daha mantıklı olabilir. Ufak bir fark ekleyerek, yani 1000 TL altı için bence H3 Lite modeli çok mantıklı bir kulaklık. Evet, fiyat performans kralı kısmına geldiğimiz zaman Anker'in Q21i NC modeli diyebilirim. Bu kulaklık burada gördüğünüz gibi Telegram kanalımda da paylaşmıştım. İndirimleri paylaştım. Yine bu kanalın WhatsApp versiyonu da mevcut. Gerçek indirimleri kaçırmak istemiyorsanız mutlaka indirim kanalıma katılın. Açıklamalar kısmına linkini ekliyorum. Bu kulaklık 1211 TL düşmüştü. Gerçekten mükemmel bir fiyattı. Yani şu anki fiyatı da 1498 TL. Bence halen daha fiyat performans kralı olabilecek bir kulaklık. Ses kalitesi açısından Anker Q30 modeline benziyor. Detaylı incelemesinde serinin tüm kulaklıklarıyla kıyaslamıştım. Yani oradan detaylı bir şekilde mutlaka incelemesini izleyin. Yani bu fiyatta alabileceğiniz en iyi kulaklık denebilir ve bence fiyat performans kralı olmayı hak eden bir model. Bu arada sen olsan hangi modeli alırdın diyecek kişiler için de uygun fiyatlı bir model alacak olsaydım para biriktirir Anker Q21i NC modelini alırdım. Orta bütçelerde Q45 veya Space One modelini alırdım. Üst bütçelerde de Sony Momentum 4 ve Sony XM5 arasında kalır. Momentum 4'ü tercih ederdim. Siz hangi modeli alırdınız? Tüm modellerin güncel fiyatları için linkler açıklamalar kısmında mevcut. Liste videoları gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Yine liste videolarının farklı versiyonlarını da buraya ekledim. Mutlaka göz atın. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.